Hadi çağrı yürü.
Çekiyor.
Çekiyor geçer ey koca reis.
Şiir oku, şiir. Bir şeyler oku.
Zindanda bozkurtlar. Aylardan Kasım, günlerden Cuma, saat 9'da ciddi tartışma. Pusu karanlık.
El sallasan abi başta.
Hadi zindanda bozkurtlarla söylüyorum.
Hadi bağırın hadi.
1, 2, zindanda bozkurtlarla.
Çakallar neden ürler?
Korsanlar diktatörler.
Gücü ülkücülerler.
Şöyle bürokratlar toplanacak amına koyayım. Terörle mücadele dolar.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Abinle Murat'ın saçları çek bakayım.
Sen onu istemiyorsun. Uzak dur lan.
Oğlum araba geliyormuş lan karşıdan çıkıyor yoldan amına.
<laughs> Yat yat yat! Yere yat!
Tamam ya.